Selam arkadaşlar. Bugün 12 Eylül 2023 Kınalıada'dayız. Değerli bir kaptanım Hüseyin kaptanımla buluştuk. Merhaba kaptanım, nasılsın?
Merhaba, sağ ol. Siz nasılsınız? Teşekkür ederim.
Eksik olma kaptanım, var ol.
Sağ olasın.
Bugün kaptanım bize tekneyi gezdirecek ve bilgi verecek, değil mi kaptanım?
Evet.
Buyurun.
Beraber gelelim, gel. Şimdi sen de gel istersen, birlikte çıkalım.
Tamam, geliyorum senden. Geldim. Evet.
Gel, hoş geldin.
Hoş gördük.
Şimdi teknemiz 7 kişilik yolcu teknesi. Koltuklar 7 kişilik. İşte can yelekleri tavanda.
Tamam.
Burada burada böyle bir depolarımız var.
Buralar ne ustam? Evet. İlginç.
Su deposu, akülerimiz bu aşağıda. Şurada akülerimiz var. Burada su tankımız var. Tatlı su tankımız.
Tamam.
Mesela bunlar hepsi şeydir, İreko ağaçları.
Buralar ahşap.
Burada iki tane 3'er yüz litrelik kromdan yakıt depolarımız var. Karşılıklı aşağıda.
Tamam.
Yine burayı da kapatıyoruz böyle koridoru.
Tamam.
Ve buradan makine dairesine geçiyoruz.
Oo, evet, gösterelim makineleri.
Burada makinamız Gamis 320 beygir. Bu makinayla bir saatte, yani hız olarak çıktığımız zaman 25-26 mile ulaşabiliyoruz bu tekneyle. Burayı da kapattığımız zaman yine böyle üstü olduğu gibi kullanım alanı motorun üstü oluyor.
Evet kaptanım. Ha, alan oluyor. Kullanım alanı oluyor.
Burada bir duş yapmak için fıskiyemiz var. Elimizi yüzümüzü burada.
Nerede? Burada mı?
Evet, onu oradan çekelim.
Ha evet burada.
Şimdi şurada kullanıyoruz.
Gösterelim arkadaşlar. Tamam.
Denizden çıkınca duş dahi yapabiliyoruz bununla.
Tamam Hüseyin Usta, kaptanım.
Şimdi burada
Can yeleklerimiz var gene.
Bunlar tabii mecburi olması gerekenler. Kanunen uygun. Buradan da içeriye baktığınız zaman kameranın içerisinde tavanda yeleklerimiz.
Şöyle gösterelim arkadaşlar.
Yine şeyimiz var içeride.
Bir de kumanda kısmını bir bilgi verirseniz.
Şimdi burada kamera var.
Ha tamam.
Makine dairesinde, dışarıda, yolcuda falan kameraları görüyoruz. Bu Garmin 20 radar. Bu teknenin hem makinedeki bilgilerini veriyor bize, hem de bulunduğumuz yerin neresi olduğunu siste falan seyirde çok daha iyi yardımcı oluyor. Yine uluslararası gemilerin de kullanmış olduğu telsizimiz mevcut. Bundan da haberleşmeyi sağlıyoruz. Burada flaplarımız var. Geminin hareket halindeyken yattığını sağa sola dengesini sağlamakta çok yardımcı oluyor flaplarla. Burada baş pervanesi. Bundan da baş tarafta pervanemiz var. O pervaneyle de geminin başını, teknenin başını sağa ve sola yanaşırken uygun halde kullanabiliyoruz.
Şuradakileri de izah eder misin?
Bunlar mil hızımızı belirtiyor. Yakıt tankımızı gösteriyor. Burada motor devriyle çalıştığı zaman içindeki bilgileri alıyoruz sıcaklıkta. Burada zaten aküleri, yağ basıncını, hararetini ve yine flapta yapmış olduğumuz çalışmada bu flapta da burada teknenin ne kadar flapta olduğunu belirten bir saatlerimiz var.
Bu direksiyon.
Burada o zaten belli ki burada bundan da kullanırken şanzımana hükmediyoruz.
Şu ne efendim?
Gaz veriyoruz. Şanzımanı ileri geri geçiyor. Gaz veriyoruz. Bu butonla da kuyruğun, teknenin altındaki kuyruğu havaya kaldırıp indirmesini sağlıyoruz onunla. Bu <clears throat> tamamen yolcu motoru ruhsatına sahip. Denize elverişli belgesinde yolcu motoru olarak şey yapıyoruz. Sigorta yine yolcu gemisi olarak sigortalandırılıyor. Uluslararası İstanbul Limanı'na kayıtlı. Onun dışında öyle pek zaten yasa olduğu için, yasal çalıştığı için de yasanın gerektiği bütün şeyleri, sorumlulukları yerine getiriyor.
Kaç metreydi tekneniz?
840.
840.
8 İzmir'de yapıldı. Karayoluyla bir araçla getirildi İstanbul'a. Pendik'ten denize indirildi. Bütün evraki işlemleri İstanbul'da gerçekleştirildi ve burada da uzun süredir, uzun değilsem işte 5 yıla yakın bir zamandır adada adalıların hizmetine sunuyor. Fakat
Bakımlık bir masraflık şey yok herhalde.
bakımını yok.
Her şey tam.
Şimdi şöyle, bakımını ne yapıyoruz? 100 saat denizde kalıyor. 100 saat sonra karaya çekiyoruz. Karaya çektiğimiz zaman da bunu şey yapıyoruz. Yağ bakımını, kuyruktaki yağ değişimini, diğer boyasını vesairesini, tutyalarını yenileyip tekrar denize indiriyoruz. Kışın da kullanmıyoruz. Kışın tamamen sezona akuple çalışan bir tekne bu.
Kışın kullanmıyoruz. Sadece yazın kullanıyoruz bu tekneyi. Çok da öyle şey kullanmıyoruz. Yani havaların uygun olmadığı zamanlarda da yormuyoruz tabii.
Yormuyorsunuz.
Gerek de yok yani.
Şu motor markasını falan söylediniz mi? Teknik kaç?
Mercury Gamis, Amerikan malı.
He.
Bunu oradan almıştık.
He, bir açabilir miyiz şurayı hocam?
Tekrar açalım onu.
Sana zahmet. Pardon. Gel ustam.
Yok, gel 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 yanıma gel yanıma. Şöyle geç.
Tamam. Evet.
Şöyle geç karşıma.
Tamam.
Sen orada bakarsan ben şimdi sana yeniden evet.
Tamam. Evet. Motor teknik. Tamam. Motorumuz burada arkadaşlar.
Şimdi burada da makina zaten 4 tane ambardan ibaret tekne. Her bölmelerde herhangi bir su alırsa, bir şey olursa diye diğer bir bölmeye su geçmiyor. Bunlar livar gibi tasarlanmış.
He.
Buradaki su tabii o çok önemli.
Güvenlik açısından. Evet.
Burada bulunan su öne geçmez. Önde bulunan su buraya gelmez. Gerçi Allah korudu yani. Bugüne kadar hiç öyle bir kötü bir durumla karşılaş.
Ama çok iyi bir tedbir.
Ama öyle teknede 4 tane perde yaptırdık. Her perdenin kendini ambar gibi düşünün. Her bölmelerden diğer bir bölmeye herhangi bir sebepten dolayı hiçbir su geçmez. Yani bir tehlike anında bile o bölme suyu orada muhafaza eder ve hepsinin de otomatik sintineleri var. Sintinelerde onlar devamlı hazır bekler otomatikler. Bir su algıladı, tabii suyu algıladığı anda onlar devreye girerler.
Su pompası mı var? He.
O suyu dışarı tahliye ederler. Şu ana kadar öyle bir durum olmadı.
Motor kaç beygir dediniz?
320 beygir Gamis, Amerikan dizel motor, 6 silindir.
Dizel mi? Tamam.
Yaklaşık 3500-4000 devir yapabiliyor, devir yapabiliyor.
Beygir, evet. Ha, devir.
Bunu biz ters Tuzla'dan aldık makinayı. İstanbul Kartal'da Tuzla'dan aldıktan sonra onlar kendileri montajını yaptılar.
Evet, temiz bakımlı bir motor belli zaten.
Montajını ama onları zaten tabii bir süresi geldi mi bakım için gelip servis yapıyor tabii.
Bakım, periyodik bakımları. Ha, evet.
Onlar kendileri bütün bugüne kadar da kontrollerini, her şeylerini onlar tamamladı. Ama öyle bir arızamız olmadı şimdiye kadar. Hiçbir öyle bir, sadece yağını değiştirdik. Bir iki tane hortum mortum, kayışlar mayışlar yenilendi. Onları zaten kendileri biliyorlar.
Belli zaten. Çok bakımlı bir motor.
Evet. Bugüne kadar hiçbir şey yapmadılar.
Evet.
Ama satmayı düşünüyoruz. Satışını gerçekleştirirsek başka bir planlarımız var. Bunu da almak isteyen arkadaşlarımız olursa da her konuda yardımcı oluruz kendisine.
Ben de alta yazarım. Sizin telefonunuzu iletiriz.
Ve mesela bunu şöyle de olabilir.
İsteyen, ilgilenen olursa.
Bunu almak isteyenler sadece denizde de değil. Tatlı sularda, göllerde, Türkiye'nin göllerinde, istedikleri göllerde, tatlı sularda, bu Güneydoğu'da şeyde olabiliyor.
İyi ki söyledin.
Mesela Hasankeyf'i, su biriken barajlarımız yapıldı. Mesela barajlarda burada kullanabiliyorlar. Şeyde Urfa'da, Murfa'da tekneler var. Onlar da yolcuda kullanıyorlar. Bunlar da orada güvenlik açısından ambulans olarak değerlendirebilirler.
Çok amaçlı kullanılabilir.
Yani her amaca müsait olan bir yapıya sahip. Bunları seyyar yaptık. Şunu kapatalım tekrardan.
Tabii tabii kapatalım.
Bir saniye. Bunların hepsini seyyar yaptık. Ne amaçlı? Buralardan vidalarını. Bunlar buraya geçip çıkıp geçmeli ki bir ağır tabi demonte mesela bir eşya olmuyor da genelde sedye veya bir puset, yaşlı pusetini falan alıp koyarken bu çok faydası oluyor bunların.
Monte demonte olur. Eşya. Büyük. Evet.
Zaten bu yanlarda biz bunu, özellikle bu şeyleri yaptık ki plastik, bu yanlarda şu plastikleri yaptık çevresini komple.
Evet.
Bunun çevresini komple yapmamızın sebebi bir plastik olarak dokunduğu bir yerde ya da birisi dokunsa bile ne biz zarar görelim ne diğerleri zarar görsün.
Evet. Kaptanım şu geçip karadan fiyatı da oradan şey yapalım isterseniz. Böyle bir gemiyi oradan şeyini gösterelim. Bütün açısını oradan. Şu ne efendim?
Şimdi o da denizden demiri atıp çekmemizdeki bu şey ırgat dedikleri, bundan demir var deniz tarafında, baktığın zaman göreceksin.
Evet. Tamam, onu çekelim.
Buradan içeriden ona yönlendiriyorsun. Atmanı otomatik elektrikli, burada onun kumandası var.
Otomatik. Elektrikli mi? Ha, tamam. Tamam.
Bununla da buradaki kumandayla denize demiri atabiliyorsunuz.
Tamam. Derinliği.
Tekrardan demiri buradan çekebiliyorsunuz. Teknenin derinliğini gösteren sistem bu.
Evet, bilgisayar.
Bu burada denizdeki derinliği, denizdeki balığı hem aynı zamanda GPS hem aynı zamanda radar. Gemileri, hareketini, gittiğimiz yerleri, her şeyi buradan görüp bununla konumlandırabiliyoruz. Bütün olaylar bunda oluyor.
Hava şeyi raporları falan.
Yani birçok şeyi mesela şimdi o pusulası, o olmazsa olmaz.
Şu ne hocam? Şurada bir
Zaten mecburi bir pusuladır o.
pusula.
Onları şey yapıyorsun. Şimdi var bak mesela burada şimdi akülere kumanda edebilmesi için buton var yaptı elektrik şeylerini
Burada yangın tüpünüz var gene. He. Işıklandırmanız nasıl? Işık bunlar.
onların tamamı çalışır vaziyette.
Şimdi aydınlık tabii. Ha, evet arkadaşlar.
Bunlar
Akşamda rahat bir şey gibi yolculuk yapabilirsiniz. Işıkların hepsi yanıyor.
ya o zaten şimdi bir de denizden artı aydınlatması var. Burada da şimdi birazdan radar açılacak.
Evet.
Şimdi radar açılacak. Radarda da teknik özel marka tabii Garmin'e ait 1020 model dedikleri bir marka.
Şu marka mı?
Burada şimdi evet açıldı. Mesela atıyorum balık görmek istiyoruz. Geleneksel diyoruz. Şu an dipteki balıkları başladı yavaş yavaş bize görsel olarak göstermeye. Radarda görüyoruz burada. Bak taramaya başladı.
Evet.
Demek ki aşağıda balık var. Mesela bunu görmek istemiyoruz.
Başka bir mod değiştirelim.
Başka bir şey diyelim ki geri dönelim. Tekrar geri çıkalım. Haritaları görmek istiyoruz. Burada navigasyon.
Hmm.
Şimdi bulunduğumuz yerde bağlı konumdayız. Gitmek istediğimiz yerde derinliklerle beraber burada istediğimiz yere gittiğimiz zaman bize kendisi rotamızda ve yardımcı oluyor.
Yol göster.
Evet. Yine buradan tekrar çıkalım. Burada 3 boyutlu olarak da görebiliyoruz.
Hmm.
Bu ekranda bunları belirtiyor. Tabii bunların hepsinin zamana ihtiyacı var. Bir anda oluşmuyor. Evet, şu anda 3 boyutlu olarak bulunduğumuz yerden görmek istediğimiz her yeri 3 boyutlu olarak bize yansıtıyor radar.
Evet.
Bunda güne uyarlanmış, bugünün şartlarına hazırlanmış her şeyle tamamen mesela derinlik, tabii o derinlikleri falan buradan alıp size belirtiyor.
Derinlik diyor burada da. Tamam.
Burada mesela şimdi bir de diyelim ki radarda. Şimdi radarda aynı zamanda hem radarız hem de ekranda GPS olarak kullanabiliyoruz bunu.
Evet.
Şimdi buradan çıkalım. Şimdi tekrar dönelim. Radara geçelim. Şuna.
Tamam.
Radar ileti veriyor bize. Evet diyoruz. Şimdi radar dönüyor ve seyire geçmek istiyoruz. Şu anda radar bize şimdi seyiri açacak.
Hmm.
Şu an dönüyor. Ekranı şimdi bize seyir yapmamız için açacak. Evet. Başladı. Şimdi seyir açıyor. Evet. Şu an bulunduğumuz yerdeki arkamızda biz şu sıfır yeşil noktadayız.
Neredeyiz şu an tam? Ha şu sıfır. Ha orada biz olduğumuz nokta.
Şurada bak, şurada bir tane gemi hareket ediyor. Şu an işletmenin gemisini görüyoruz.
Ha evet.
Onun hareketini görüyoruz.
Vapur mu?
Evet, onu görüyoruz.
Ha anladım.
İşletmenin gemisinin hareketini görüyoruz orada.
Evet. Etrafınızdaki bütün şeyleri hareketli hareketli tamam.
Tabii olan biteni bize belirtiyor.
Evet.
Radarın özelliği bu. Mesela şimdi burada bir de artı motor yapılanması diyor. Mesela burada motoru görmek istiyoruz. Makine çalışırken araç şeyi gibi, evet, buradaki bütün saatlerdeki bilgileri buradan alabiliyoruz dijital olarak.
Ha, teknik şeyleri. Dijital. Aynı anda hepsine birden bakma şansınız çok.
Tabii. O bize belirtiyor birçok şeyi. O buradan da ayrıldığımız zaman mesela o var.
Rüzgar diyor. Rüzgar. Ha.
Burada pusulada buradaki pusulanın şeyini alıyoruz.
Hı. Dijital hali.
Evet, dijital halini alıyoruz. Orada ne diyorsa burada da onu söylüyor yasal şey olarak. Bunda da özellikleri bu. Mesela burada rüzgarı soruyoruz.
Rüzgarı merak ettim ya. Ha şeyi.
Evet, burada da bize şimdi rüzgarın hızını, mızını, kaç konumda, hızda olarak su akışını, her şeyini buradan radarda belirtiyor bize.
Nat veriyor evet. Bunlar mühim şeyler. Değil mi?
Yani kullanıcılar için tabii her şeyi belirtiyor.
Rüzgar, hız. Çevre ne hocam?
Çevremizdeki şuradaki mesela şu an günün doğumu.
He.
Sabah 6.39'da gün doğuyormuş. Akşam da 7.21'de gün batıyormuş. Şu an ısı, evet, Fahrenheit olarak veriyor.
Sıcaklığı ne? Ha.
Sudaki ısıyı alıyoruz.
162.
Sudaki 162 Fahrenheit. Yani onun karşılığı neye geliyor tam bilmiyorum işte.
He.
25 falan 28'e gel.
Olabilir, evet. Burada da seyir mesela bir yerde bir durumumuzu belirtmek istiyorsak mesela şu en son 29.5 mille gitmişiz.
Bu ne?
Maksimum hızımızı ulaşmışız.
Anladım.
Yani ortalama toplamda işte şey yapmışız. 12.6 knotla falan başlamışız.
Yol ölçer ne? Şu.
Onlar hepsi şey bulunduğumuz zaman bu kadar süreyi, bu kadar yolu gitmişiz.
He,
495 hani mil olarak şey yapmışlar.
anladım.
Öyle bir hesaplamaları veriyor bize.
Evet.
Günün saatini zaten veriyor 17.38.
Tamam.
Bundaki özellik burada hani cihazın şey olarak
Yani dijital ne varsa günün koşullarına göre her şey var bu teknede.
onu bize belirtiyor burası.
Tamam kaptanım.
Son derece şey olarak
Şimdi oradan gelelim. Bir de istersen fiyatı da başka teknik bir özellik yoksa.
buraya kadar işte yani onlar da evet, onlar da işte bunlar yani işte yani bu şekilde bir deri bunlar ama tabii bunları kullanabiliyoruz.
Koltuklar da çok güzel. Şey, deri midir hocam onu? Konforlu. Şu eller kalkıyor mu? Şu ha. Heh, evet tamam. Şimdi o.
İstediğiniz yerde konumlandırıyorsunuz.
Evet.
Veyahut da isterseniz buradan size emniyet kemeri de, evet, emniyet kemerini de hazırlayabiliyor.
Oo, emniyet kemeri bile var kaptanım. Tamam. İsterseniz fiyat olayını dışarıdan şöyle gemiyi geniş yapalım.
Ya o da olabilir.
Oradan çekelim daha iyi olur. Biraz da teknenin şeyini görsünler.
Tamam.
Evet.
Şimdi ben size
Kınalıada da güneş batıyor. Saat 6:30 gibi. Evet. Çok bakımlı, çok amaçlı bir tekne arkadaşlar.
gel bakalım çıkalım.
Sen geç hocam. Biraz yanaştır. Evet.
Ben istersen sen çık.
Tamam. Hoppala. Evet kaptanım. Oradan da konuşabilirsin kaptan.
Tamam ya, zaten olay burada ya hepsi.
Aha, şöyle, şöyle. Evet, tamam. Şu çok iyi kaptanım.
Evet.
Evet.
Tamam.
Şimdi fiyat nedir?
Ya onu bak mesela şimdi şöyle de bir durum var.
Şey, şöyle dıştan arkadaşlar, dıştan teknemizin görüntüsü bu.
Ha.
Bumerang şey yazıyor altta.
Onu zaten şey, bumerang şey zaten biliyorsun. Afrika'da kullanılan bir savaş aletiydi.
Ha, bilmiyorum da anladım.
Attığın zaman geri geliyordu ya.
Ha, şimdi öğrendik. Gayet bakımlı alt tarafı.
Onu ha.
Alt tarafı ne? Fiber mi?
Fiber, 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 fiber.
Fiber. Ha. Fiber değil mi kaptanım?
Fiber, evet.
Tamam.
Fiber kaplama. Olduğu gibi fiber yani.
Dışarıdan teknemizin görüntüsü bu. Şu şekil bakımlı, masrafsız diyebiliriz. Eğer fiyat vermek istiyorsanız kaptanım şöyle buyurun.
Evet, evet, yok. Yani fiyatı ben şey yapıyorum. Yani bu tekne şimdi 80 bin dolar bir fiyatı var bunun.
Söylemek istiyorsanız veya
Ama ciddi bir alıcıyla karşılaşırsak tabii ortak noktada da buluşabiliriz. İlla ki şey değil tabii.
yani Türkçesi pazarlık payı var.
Yani tabii ki, tabii ki.
Tamam. Ciddi düşünenler, ilgilenenler tabii.
Yani telefon numaramızı da verebilirim.
Ben de size bağlantı, kontak kurarız.
Evet. İşte telefon numaramı gerekiyorsa şimdi de söyleyebiliriz.
Tabii.
O da isteyen o da olur.
Yazarız alta.
Yardımcı oluruz o konuda.
İstiyorsanız söyleyin de buyurun lütfen.
Mesela 0532 261 2075'te telefon numaram.
Ben gene yazacağım alta.
Hüseyin Kaptan, Hüseyin Kaptan olarak isteyen telefon 7/24 açık zaten.
Tamam.
İsteyen Eğer düşünen veya bir arkadaşlarını önermek isteyen de olsa her konuda onlarla da ilgileniriz.
Hüseyin Kaptan, camlar da sanki şey güneş şeyi değil mi?
Camlar, hayır, camlar özel yapımdır, damperli camdır.
Özel bir
Bunlar kırılmaya karşı çok ciddi tabii dirençli, dışarıdan tamamen yapıştırma camlardır.
dalgalara, bir de güneş de içeri pek almaz değil mi sanki?
Ya o işte biraz onu fümelendirdik ki, yani fümelendirdik ki şey olmasın, insanlar rahatsız olmasın çok fazla şeye.
Fümeyle.
Mesela onun daha
Genişliği ne kadardı? Uzunluğunu söyledim de genişliği 3 metre.
bu genişlik 3 metre. Evet, 3 metre geniş.
Ağırlığı ne kadar? Komplesini abi?
Ya bunun net bir ağırlık 5 ton gibi bir rakama tekabül ediyor.
5 ton.
Aşağı yukarı.
Fiber bir tekne için çok iyi bir şey.
Ama işte makine motor ağırlıkları da metal.
Ama tabii motor zaten.
Bir de artı krom deposu var.
Motor çok.
Motor 600-700 kilo falan gelebiliyor. Depolarda krom olunca ağırlık, aküler de var. Su tankı geliyor. Diğer donanımlar da bir araya gelince o bileşen.
Motoru dizel olduğu için değil mi? Döküm olduğu için çok ağır.
Tabii. Evet. Durum bu.
Tamam kaptanım. Sizin söylemek istediğiniz bir şey yoksa kapatabiliriz şeyi.
Vallahi işte şu an için kapatabiliriz. Benim şu ana kadar söyleyeceklerim bunlardan ibaret.
Evet arkadaşlar, ciddi ilgilenen bütün konularda, her konuda bilgi verdik size. Ben de Hüseyin Usta'yla ya da direkt Hüseyin kaptanımı arayabilirsiniz. Sağlam, güvenilir bir kaptanımız. O konuda içiniz rahat olsun. Yeter ki size yardımcı olur.
Yardımcı olalım.
Dediği gibi çok amaçlı. Hani nehirde, denizde, her yerde kullanılacak. Bu modelde bulmak da zor. Böyle bir ilginç bir özel yapım.
Özel yapım.
Ha, değil mi?
Özel yapım.
Özel yapım. Hayır.
Tabii İzmir'de yaptırdık.
Ha şimdi oldu. Tamam.
Özellikle bu iş için yapıldı.
Özel yapım. Evet.
Yani yolcu taşıyabilir.
Ha.
İsterse sağlık amaçlı da kullanabilirler. Gemilere, hareket eden gemilere gidip yanaşabilirler. Yolcu taşıyabilirler. Gemiye kaptan götürebilirler. Gemiye personel taşıyabilirler.
O dikkatimi çekti yani. Böyle bu tip çok amaçlı.
Her açıdan amacı, yani yolcuya amaçlı, evet, yolcuya amaçlı bir şey.
Özel yapım. Yani bu model bir şey, ikincisini arasanız bulmak da zor arkadaşlar.
Evet.
Şey için demiyorum. Çünkü bu özel yapım.
Evet.
Hüseyin Ustam, ağzına yüreğine sağlık.
Teşekkür ederim ilgin.
Kendine iyi bak. Kal sağlıcakla, görüşürüz.
Görüşürüz. Sağ ol. Teşekkürler.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Görüşmek dileğiyle.